Hepinize merhaba yeni bir günden. Evet, düdüklüye etimi koydum. Ee, günün menüsünde şey yapacağım, buğukebabı yapacağım. Şu patatesler de soğan da şu, nereden aldıysan dedim Murat'a bir daha alma mümkünse. Şok marketten aldım dedi. Hep içleri böyle çürük, soğanların içleri çürük. Ee, beşamel soslu buğukebabı yapacağım. Güveçlere koyacağım ayrı ayrı. Ben onu hazırlarken Murat da burada. Evet, Murat da burada şey yapıyor. Patos makinasıyla <laughs> fındık çekiyor.
Ama ne iş yapıyor biliyor musun aşkım?
Heh.
Ve eski zamanların şeyi.
Bak şimdi.
Eski zamanların şeyim aşkım.
Kendi büyük ama şeyi kendi küçük.
Kendi küçük, icraatı büyük.
Aynen baksana şimdi dolduruyorsun.
Hı. Ya normalde o fındık kıracağıyla tek tek çok yoruyor insanı. Evet, böyle aldık. Şeyden kırıp
Arkadaşlar ben de kırdım.
Baksana.
tekrar yerine vereceğiz makineyi ama gerçekten güzel bir şey yani.
Kırıyor bile baksana şey e, parçalamıyor bile.
Hı hı. Ya en azından böyle toplu gene
Ayarını yap. Ayarını yapıyorsun burada.
hı hı, büyüklüğüne küçüklüğüne göre.
Fındıklı büyük küçüklüğüne göre.
Evet, güzel. Murat onları yaparken ben de yemeği hazırlayacağım. Sonra gelip burada ayıklamaya yardım ederim. Biraz fındık kavuralım. Üşeniyorduk ne zamandan beri tek tek kırmaya.
Ama el, elde kırmaktan üşeniyorsun.
Ha ha evet. Şimdi en azından böyle kırarız yani.
Çok zaman alıyor.
Evet, Miray Hanım kırıyor.
Çok birikti. Değil mi?
Evet. Kırılmayanları hani attık. Şuradan ayarıyla küçültülüyor alanı. O küçük olanlar da kırılıyor tekrar. O kollan çevriliyor. Pratik.
Miray bile yapabiliyor yani.
Evet.
Değil mi?
Burada ayıkladıklarımız, burada ayıklayacaklarımız.
Benim güzel.
Daha çok
Evet. Annesinin güzel kuzusu.
az kaldı.
Evet. Güveçte buğukebabı için şimdi etleri düdüklüde şöyle bir haşladım. İçine havuç, patates, soğan. Şöyle soğanla şeyi havucu önden kavurdum. Patatesle etini de koydum. Karabiber, tuzunu atacağım. E, bezelye ayrıyetten yok. Onun için garnitür ekleyeceğim. Ama garnitür pişmiş olduğu için onu biraz daha geç ekleyeceğim. Şimdi beşamel sosunu yapmaya geçeceğim. Evet, yemeğim pişiyor. Beşamelini de hazırladım. Ee, beşamel de oldu. O arada dedim hemen bir rulo pasta e, çırpayım dedim. Geçen yapacaktım, niyetlenmiştim. E, o zaman yumurtam eksikti galiba, öyle kalmıştı. E, şimdi hazır bütün malzemeler varken, muz da varken bir muzlu rulo pasta yapayım dedim. dört yumurta, bir su bardağı şekeri çırptım. E, iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. iki yemek kaşığı da sıcak su, e, su ekledim. E, şöyle vanilyam, e, kabartma tozum, bir su bardağı da un ekleyeceğim. E, bakacağım eğer kıvamı şeyse azıcık daha un eklemesi yapabilirim, çok azıcık.
E, yüz yetmiş derece önceden ısınmış fırına atacağım. Zaten e, rulo pasta ince olduğu için hemen pişiyor. on beş dakikada falan, on on beş dakikada pişer. Fırında sıcak olduğu için. Hemen e, fırından çıkarınca sıcak sıcak böyle rulo şeklinde saracağım. E, içine sadece krem şanti süreceğim. Arasına muzu koyacağım. E, ama üzerine e, sürmeyi e, düşünmüyorum krem şanti. Hani sadece içinde olsun. Evet, bu arada fındıkları da fırına attık. yüz dereceye böyle attım. E, ara ara böyle karıştıracak. Yüksek derecede olursa birden haşlar, e, fındık güzelce pişmez. Şöyle çıkarıp ara ara böyle karıştırıyorum ki alt üst olsun. O zaman böyle için için pişiyor, güzel oluyor. Beyaz beyaz da kalıyor. Kabuklar zaten yavaş yavaş soyuluyor. Evet, Giresun fındığı da zaten bir başka lezzetli olur. Evet, e, fırın tepsisine kekin harcını döktüm. Fındık çıkacak, kek girecek. Evet, fındıklarımız bembeyaz bir şekilde böyle çıktı. Dediğim gibi ara ara karıştırıldı mı şey oluyor. Şimdi bunu oturup bir de seçeceğiz. Şöyle kabuğundan ayıracağız. Şunları. Şöyle bembeyaz. Evet, rulo pasta fırına girdi. Daha sonra güveçler bu şekilde böyle koydum. İsterseniz bütün olarak da koyabilirsiniz. Hani borcama. Bazen karıştırıp koyuyorum. Bu sefer böyle üzerlerine şey yapacağım. Kapak gibi. En üstüne bunu koyacağım. Üzerine de kaşar. Doğru fırına. Şimdi yayacağım. Çekim yaparken şöyle gösteriyorum. Evet, ben geri kalanına dökeyim. Evet, beşamelini yaydık. Şimdi de kaşarını koyacağız. Doğru fırına. Buğu kebabımız hazır. Pilav yapmayacağım yanına. Sordum çocuklara. İstemediler. Pilavsız yapacağım. Yoğurtlu zaten şeyim de var. Salatam, mezem. Hani salata da yapmayacağım. Meze var yanına yoğurtlu. Evet. Evet, kekim çıktı. Şimdi hemen şöyle rulo yapacağım onu. Ee, hani şeklini alsın. Böyle rulo şekline getirdim. Şimdi üzerine e, örtümü koyacağım. Ondan sonra e, kremasını yayacağım soğuyunca. Evet, böyle krem şantimi aldım şimdi yanıma. Ortadan ikiye kestim ki kaba rahatça yerleştireyim diye. Ee, şimdi e, muzunu koyacağım. Krem şantisini süreceğim. Doğru dolaba atacağım.
Evet, bu şekilde muzu koydum. Şantiyi böyle şey yaptım. Böyle sarıyorum. Ee, üzerine isterseniz şöyle hani süslemesi e, size kalmış. İsterseniz içine e, muhallebisini yapıp üzerine şantiyle süslenebilir. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. E, pudra şekeri dökülebilir görüntü açısından. Veyahut da böyle yine şantiyle böyle veya çikolata sosuyla da gezdirilebilir şerit halinde. E, şimdi bunu da sarayım, dolaba atayım. Evet, rulo pastanın da şöyle göstereyim içini. Şimdi yargıyı izleyeceğiz. Evet, şimdi Miray'ı okuldan aldı babası. Miray'a bot bakacağız. Dün bakacaktık aslında. E, abiler gitti çarşıya. Mehmet e, kendine eşofman altı falan aldı. E, biz de okul çıkışı gidiyoruz şimdi. Bot alacağız. E, bir de eşofman altı alacağım kalın okula giderken giymesi için. E, şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar uzun zaman sonra gelince çok seviniyorum.
<laughs> Orta taraf aşkım.
Geç ben kendim.
Anne botlar burada.
Ha, böyle mi istiyor?
Şu hayır öyle değil. Böyle bak.
Ha, bunlardan mı? Bu ama sıcak tutar mı aşkım ya? Şuraya doğru bak. Şöyle şeyler de var. Şunlar.
Yok onlar tutmuyor.
Şunlardan. Ha? Gel böyle var bak. Burada da var. Şöyle de var.
Çok güzelmiş bu.
Evet, Miray Hanım'ın zevki de bizimden uymuyor.
Ama güzel kızım çok e, şeye, kire çok gelir ama.
Bence de öyle aşkım da.
Hemen sim, su, bir, bir gördüm onu simsiyah.
Pembeyi buldu.
Bak ben niye böyle aldım?
İstersen şu sarının şeyini soralım bari Miray. Ben siyah alsın istiyorum. Şundan baktı, bunun numarası yok. Bu da zaten onun modeli. Bir de şu yanında tüyü var. Çamur olur diye diyoruz ona da. Çünkü ayağındaki ayakkabı da öyle oldu. Onu mu istiyorsun? Normalde pembe istemezdim. İstemiyordum pembe bir dönem. Hı?
Öyle. O, o dönem.
Ha, şimdi pembeye mi döndük?
O zamanlar siyah seviyorum. Şimdi pembe.
Aşkım sen ne yaptın?
Bakıyorum sitesinde mi daha uygun, burada mı?
Ha. Aa doğru, Miray'ın ayakkabısına baksan ya. Evet Murat, bunu sen bakmadın değil mi?
Hadi anne hadi.
O senlik değil.
Yok yok.
Ha, sen bunu. Dakır.
Anne hadi. Alalım.
Evet, şimdi Elsiva'ya geldik.
Hırkaymış. Ha? Miray?
Arkadaşlar şey aldım.
Evet, bir şey aldım. <laughs> Evet, yine zararda Murat.
Bu iki kız beni gene zarara soktu.
<laughs> Ama ben bir şey almadım aşkım.
<laughs> Anne kucağındaki ne o zaman?
<laughs> Şey, Murat şimdi indik, araba öbür tarafa doğru gidiyor.
Arkadaşlar bakın.
Dedim ki Murat bu taraf. Yok yok diyor, o taraf diyor. Ee, sonra dedi ya diyor aslında hafızam da çok iyidir ama diyor bu sıra diyor zayıfladı biraz diyor. Ee,
Arkadaşlar bakın.
su işiymiş. Evet, kucağımda bir köpekle birlikteyim. <laughs> Kocaman bir köpek. Ya Mehmet'e e, Batuhan'ı almıştım o zaman. Mehmet'e de alacağım demiştim. Bir türlü böyle hani şey alıp alma, alamamıştım. Dedim bugün görmüşken alayım dedim Mehmet'e de. Mehmet'e sürpriz yapacağım şimdi.
Mehmet abi mi aldı?
<laughs> Evet, bu Mehmet abinin. Sana da alacağım ileride aşkım.
Ne?
Böyle büyük birer tane. <laughs> Evet. Böyle bir şey. Ama çok tatlı kocaman. Baksana şöyle. <laughs> Bakalım Mehmet ne tepki verecek. Hava altı derece diyor ama güneşe bak. Ama dışarısı soğuk. Sanki dışarıda sıcak bir hava varmış gibi görünüyor. Kandırıyor ama. <laughs> Değil mi aşkım?
Aynen.
<laughs> Hava fake atıyor. Evet. Yani belli zaten. Şuradan bir güneş yakıyor. Güneşin vurduğu yer arabadayken sıcak güzel. Ama normalde soğuk bumbuz. altı derece yani. Ha, ver bakalım.
Kardeşim ara söyle sana almış.
<laughs> Aras kargı. <laughs> Al anneciğim.
Seversin.
Allah Allah.
Ne, ne zamandır sözüm diyor sana.
Çok erken oldu ama e, altı sene falan gecikti.
<laughs> Evet, biraz erken oldu. <laughs> Evet, günün menüsüyle yine karşınızdayız. Ezogelin çorbası yapacağım. Şöyle bulgurumla pirincimi, e, soğanımı kavurdum, sarımsak da ekledim içerisine. Salçalarımı ilave ettim. Şimdi bulgurla pirinci ekliyorum. Şöyle güzelce iki tur çevireyim. Ondan sonra üzerine su koyacağım. Ee, benim et suyum da vardı. O et suyunu da koyacağım. Ee, ondan sonra da yeşil mer aman yeşil mercimek nereden çıktı? Kırmızı mercimeğini ekleyeceğim. Güzelce kaynayacak. Baharatlarını ekleyeceğim. Ezogelin çorbası hazır. Evet, şöyle et suyum da vardı. Et suyumu da ekliyorum. Üzerine biraz daha su ilave edeceğim.
Evet, çorbam şöyle. İçine ne koyduğumu söyledim galiba. Soğan, sarımsak, yarım çay bardağı bulgur, yarım çay bardağı da pirinç var. Şöyle bir su bardağı da kırmızı mercimek. Onu da ekledim. Şimdi böyle de biraz kaynayacak. Şimdi içine baharat olarak şöyle biraz karabiber, şöyle pul biber, azıcık kimyon, sonra şöyle nane. Evet, burada da patates haşladım. Ee, şimdi havuçlar haşlanıyor. Karnabahar ve brokoliyi haşlayacağım peşinden. Ee, orada da şey olacak. Hmm, yani çorba ve şöyle doyurucu, besleyici bir salata olacak. Karnabaharlı brokoli, havuç, patates, köz biber e, ekleyeceğim. Şöyle yoğurtla, mayonezle. Yani güzel bir e, öğün gibi olacak. Böyle hafif geçirelim dedik. Evet, şimdi bu kaynasın. Tuzunu da atayım ben, tuzunu unutmayayım. Kaynasın. Çorbam hazır. Ezogelin. Evet, çorbam güzelce pişti. Şöyle göstereyim. Çorbam hazır. Burada da patates, havuç haşlandı. Şimdi karn, e, brokoli haşlanıyor. Peşinden karnabaharı atacağım. Ondan sonra hepsini yoğurtla karıştıracağım. Evet, kırmızı közlenmiş biber, havuç, patates. E, kornişon turşum yoktu. Mısır da konabilir, kornişon turşu da konabilir. Yani bunlardan birkaçı olmasa da olabilir. E, o şekilde olur yani. Şöyle şimdi biraz mayonez ekleyeceğim. Mayonezden sonra şöyle yoğurdumdan ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Mısır falan da çok yakışır.